Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size etli bamya yemeği yapacağım arkadaşlar. Bunun için öncelikle yağı ve soğanı kavrulmak için koydum ocağa arkadaşlar. Kavrulma işlemi bitmek üzereyken benim aklıma video çekmek geldi. Çünkü bamya yemeğini kıvamında tutturmak gerçekten zor. Bilmeyen arkadaşlarla veya öğrenmek isteyen arkadaşlarla paylaşmak istedim bu videomu. Soğanlarım kavrulduktan sonra hemen öncelikle domates salçasını ve biraz da biber salçasını söyleyemedim, katıp kavurmak istiyorum. Bu arada düdüklüde de şöyle göstereyim. Düdüklüye de eti koydu. Onlar da düdüklüde bir süre haşlanacaklar. Haşlandıktan sonra yemeğe katacağım. Çünkü etin pişme süresi biliyorsunuz çok uzun. Bamya ile birlikte pişmezler. Yani bamyalar pişer ama etler pişmez. O yüzden düdüklüde önceden haşlıyorum arkadaşlar ben etini. Dana eti, dana kuşbaşı. Bir de şey söyleyeyim arkadaşlar. Bazı kişiler hani soğanların iri bulabilirler, iri doğranmış bulabilirler. Ancak biz hani yemeğin içinde soğanın belli olmasını seviyoruz. O yüzden iri arkadaşlar soğanlar. Problem eden hiç kimse yok. Ama tabii ufak sevenler robottan da çekebilir. Ben elimde doğrayıverdim hemen. Şimdi bu şekilde salçamızla birlikte soğanlarımızla birlikte salçamızın da kavrulmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın dana etlerim haşlandı. Çok fazla yumuşamadı. Çünkü bamya ile birlikte de pişeceği için çok yumuşatmadım. Şimdi etlerimi bamyayı pişireceğim tencereme alıyorum. Evet, etlerim şimdi tenceremde. Şimdi etlerimin üzerine etlerimi haşladığım et suyunu dökmek istiyorum.
Evet. Kontrollü gitmek istediğim için şimdilik bu kadar yeter. Altını da açtım. Evet, şimdi sırada buzluğa yazdan koyduğum bamyalar. Bakın arkadaşlar, domatesle birlikte yazın buzluğa koymuştum. Yalnız bu bamyamı tenceremin içine atmak için tenceremdeki suyun kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, daha çabuk kaynaması için ocağı biraz daha büyük, ocağın biraz daha büyük tarafını aldım. Bu sırada ben limonumu yıkadım. Ortadan ikiye kestim ve limon sıkacağımı alıp limonlarımı sıkmak istiyorum. Biliyorsunuz bamya limonsuz olmaz. Olmazsa olmazıdır hatta diyebilirim. Evet, bakın limonları sıktıktan sonra arkadaşlar ben şu şekilde kabuğundan ayırıyorum. Parmak yardımıyla şu şekilde. Ve bunu da kaynamaya hazır yemeğimin içerisine atıyorum. Çok güzel lezzet veriyor, aromasını da veriyor bu şekilde. Ama kabuğuyla birlikte attığım zaman acı oluyor arkadaşlar. Kabuk acısını veriyor. Bu da bamya yemeğinin püf noktalarından birisi. Evet. Bu şekilde attıktan sonra limonlarımı, limon suyumu da bir güzel üzerine döküp kaynamasını bekliyorum. Evet, bu arada suyumuzun kaynamasını beklerken ben biraz karabiber koydum.
Kırmızı biber. Benim aşağı yukarı bütün yemeklerimde bu baharatlar vardır. Bu arada kırmızı biber acı değil arkadaşlar. Hani çok acı değil. O yüzden bolca katmakta bir sakınca görmedim. Şimdi sürpriz bir baharat katmak istiyorum. Ne alaka diyebilirsiniz ama gerçekten çok güzel oluyor. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Yeni aldığım için paketinde. Evet, isot arkadaşlar. Çok yakıştığını düşünüyorum bamya yemeğine. Ben biraz Antep usulü yemekleri çok severim. Baharatı bol yemekleri çok severim. Böyle düz pişirmeyi sevmiyorum. O yüzden bu şekilde tatlandırıyorum arkadaşlar. Zaten bamya çok sevdiğimiz bir yemek yani ailece. Böyle tatlandırınca da daha bir güzel oluyor. Evet. Bir limonun az geleceğini düşünüyorum. Onun için şöyle elime birkaç tane limon tuzu alıp içerisine attım. Ve ne atmadım? En son tuzumuzu da attık. Limon tuzu olduğu için tuzu kontrollü atmak istiyorum. Evet ve sıra bamyalarımızda. Yazdan domatesli olduğu için, domatesli olarak sakladığım için kışın hani bamyaya eyvah domates bulamazsam diye kaygılanmıyorum. Hani kışın da domates çok fazla almıyorum ben. Çok gerekmedikçe, yani çok fazla gerekmedikçe almıyorum. Şu şekilde üzerinden döküyorum ki suyu, buzları çözülsün diye arkadaşlar. Bakın domatesleri ayrıldı bile şurada.
Bamyası da ayrıldı bile. Yani çok kolay. Evet, şimdi yemeğimizin pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bamyamız pişti. Yaklaşık bir dakika önce altını kapattım. Şöyle açıyorum. Bakın buğusu üzerinde, yeni pişti. Bakın bu şekilde kıvamı gayet yerinde, gayet güzel. Suyu tam istediğim gibi. Etleri de iyice pişti bamya ile birlikte. Evet, benim bamya yemeği videom arkadaşlar bu şekilde. Rengi de çok güzel oldu. Tam iştah kabartıcı. <laughs> Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.